Şöyle söyleyeyim, Life Kinetik öncesi ve sonrası. Ee, sezon başı bu düşünceyle geldiğinizde tabii daha önce Almanya'da Dortmund'un öncelik yaptığı bir çalışmanın bize ne katkısı olacağını açıkçası çok merak ediyordum. Ki bununla ilgili işte hocamız da bir hafta eğitim aldı. Daha sonra uygulamaya başladık sezon başı itibariyle. Ee, ki sporcuların birçoğunda genelde sıkıntı olarak gördüğümüz e, işlerine odaklanmada, e, konsantrasyonda, e, ciddiyette, e, dikkat duygusunda sıkıntılar yaşıyorduk. Bu çok net. E, çalışmaya başladıktan sonra hem bireysel olarak e, hem de e, takım performansının bu yönde yükseldiğini e, gördük. Tabii bu bir iki çalışmayla olacak e, bir duygu değil, gelişim de değil. Bunu istikrarlı ve sabırlı bir şekilde oyunculara da doğru anlatarak e, işimizi yapmaya çalıştık. E, ki bizim özellikle oyuncularda veya kendi takımla ilgili söyleyeyim, e, oyuncu grubunun kalabalık olduğu yerde dikkat algısının çok düştüğünü fark ettik oynadığımız maçlarda. E, <clears throat> ki en büyük zafiyet de birçok takımın bu bütün oyuncu grubunun olduğu dönemlerde, e, bulunduğu durumlarda e, bu zafiyeti gördük. E, bu çalışmaya başladıktan sonra herhalde e, oyuncuların da bu işi doğru algılaması, biraz da eğlence yönünün yüklü olması, e, özellikle maçlardan sonraki ilk antrenmanda bunu uygulamaya çalışıyoruz. Moral bozukluğu da olsa, moral de olsa en azından yeni haftaya hazırlanma adına e, oyuncuları e, daha sağlıklı e, bir ortamda e, hafta başıyla başlatmak istiyoruz. E, bakıldığı zaman da işte ne zaman başladık? Biz Ağustos'un başı itibariyle düşünürsek, hazırlık kampı da buna dahil olmak şartıyla dört aylık süreçte ilk başlarda sıkıntılar yaşadık oyuncuların adaptasyonunda, dikkatinde, konsantrasyonunda, algılamasında, odaklanmasında. Ama e, olayı doğru anlatınca e, bunların kendilerinin bireysel performansına ve takım performansına çok büyük etki ettiğini gördük. Bir şeyi yaptırırken ilk önce oyunculara doğru anlatmak lazım. E, onların da o, o algıyı doğru almaları çok önemli. Bakıldığı zaman da e, ilk günle bugün arasında dört aylık süreçte yapılan tüm e, hareketlerin e, çok farklılık ortaya koyduğunu, e, hem bireysel gelişimine hem e, olaya bakışına çok katkı sağladığını söyleyebilirim. Ha, birey olarak gelişimlerine ne kadar etki yapmış olabilir? Muhakkak ki yüzde onun üzerine geçmiştir. Bu gerçek. Takım performansında da, takım olma olgusunda da ciddi bir e, farkındalık yarattığına inanıyorum. E, biz şu ana kadar yaptığımız çalışmalardan e, gördüğümüz, yani oyuncuların gördüğü çalışmalardan son derece memnunuz. Bunu istikrarlı bir şekilde çeşitli daha da güçlendirerek yukarı taşımak istiyoruz. E, şu ana kadarki performanslarında son derece memnunuz.